Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullarda gerçekten gazetecilik koşullarında yayın yapmanın ne kadar zor olduğunu ve yayıncılığın ne kadar zor olduğunu hep beraber biliyoruz. Ve böyle bir tabloda şimdi bakıyorum iddianameler almış yürümüş durumda ve bu iddianamelerin içinde bulunduğu bu tablo içerisinde ne kadar güçlükle sürdüğünü de biliyoruz. Türkiye bunu konuşuyor. Dün Özgür Özel de bu yönde bir yine konuşma yaptı ve Erdoğan'ı özür dilemeye davet etti bir taraftan. Erdoğan özür dile, ancak özür dilersen belli bir şekilde seni affederim dedi. Tabii Erdoğan'ın özür dilemesi meselesi apayrı bir tartışma konusu. Neye dair özür dilemesi gerektiğini söyledi. Ben de size onu kısaca aktarayım. Özgür Özel, Erdoğan'ın özür dilemesi konusunda bugüne kadar bütün yapılanlardan işte beni de yanılttılar, bana da bir komplo kuruldu şeklinde bir değerlendirme yaparsan iyi olur diye bir yaklaşım içerisinde bulundu. Sanıyorum bu Türkiye'de bugüne dair içinde bulunduğumuz koşullarda olabilecek en tuhaf siyasal denklem. Çünkü aslında bir taraftan siyasi bir dava olduğunu söylüyorsunuz. Siyasi bir dava olduğunu öngörüyorsunuz. Öteki taraftansa burada çok ciddi bir süreç yaşanırken, yani binlerce yıllık bir iddianame hazırlanmış hakkında bir kişinin, sen ama özür dilersen, sen kandırıldıysan bunu sandıkta düzeltebilirsin diyorsun. Hakikaten bu ilginç bir durum ve bu ilginç durum karşısında da herkesin bir silkelenip kendine gelmesi gerekiyor. Çünkü anladığım kadarıyla biz bugün Türkiye'de sanki her şey hayatta normal akıyormuş gibi ve birisi bizi kandırıyormuş gibi davranırsak asıl tuhaflığı yaşamış oluruz. Bütün bunların içinde olduğu bir gündemde, bütün bunların içinde olduğu bir tabloda biz de yayınlarımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Elbette ki içinde bulunduğumuz gündemi, içinde bulunduğumuz dünyayı anlamak öyle pek de kolay değil, pek de anlaşılabilir bir yerden bakılamıyor. Çünkü elimizdeki veriler halen bu örneğin bir uçağımız düşüyor ve uçağın düşme günü, tarihi, biçimi bir muamma. Aydınlanacak mı, açığa çıkacak mı bu süreç belli değil. Bütün bunların herkes tarafından da değerlendirilmesi gerekiyor. O yüzden ben de bugün bütün bunlara şöyle bir baktığımda bazen konuşmanın değil susmanın doğru olacağını düşündüm. Çünkü hemen hemen pek çok bağlamda Ülkede fikir beyan eden, fikir adı altında bir kaos yaratan tablo var ve bu kaos yaratan tablonun da bize nasıl bir maliyeti olduğunu hep birlikte görüyoruz. Ben Tele1 döneminde çok uzun, yoğun bir şekilde bütün bunları gündemde anlatmaya çalıştım. Her gün 2 saat ekran karşısına geçip anlatıyordum. Bu çok kolay bir şey değil ve insanın bir yandan da duygusunu, düşüncesini zorlayan bir şey. Ben de kendi açımdan aslında pek de keyfimin olmadığını söyleyebilirim. Çünkü insanın bir kurala bağlı olması gerekiyor. Kural dediğiniz şey de bir ahlaki ölçüler, bir de hukukun getirdiği ölçülerdir. Bunların ikisi de Türkiye'de yok. Olmadığı için de böyle bir durum söz konusu. Yani ne ahlaki olarak bir ölçü var, ne de hukuki olarak bir ölçü var. Hukuk herkese farklı bir şekilde uygulanıyor. Ahlaki olarak da zaten benzer dünya görüşleri olmadığı için ahlaki bir ölçü koymak da zor. İnsanın doğasıyla ilgili biraz konuşmak gerekiyor belki de. İnsan garip bir varlık. Elde ettikleriyle yetinmeyen bir varlık. Her gün biraz daha vahşileşen bir varlık. Her gün biraz daha bencilleşen bir varlık aslında bir yanıyla. Bencilleşmekle yalnız kalmak ve kendi olabilmek arasındaki farkı da doğru ortaya koymak gerekiyor. Şimdi nedir o fark dediğinizde hayatı anlamak için eğer bir çabanız yoksa, hayatta olup biten her şeye evet ya ben bütün bunları zaten biliyorum falan gibi bir yerden bakıyorsanız o zaman durum başka. Ama eğer hayata bir başka yerden ya bir dakika ben her şeyi bilemem zaten ya da her şeyi bilmek mümkün değil ama bilmediğim üzerine bir bilgi sahibiyim, bilmediğimi biliyorum derseniz durum başka. Beni en çok yoran şey Türkiye'deki vasatlık, bayağılık ve cehalet. Şeylere bakıyorum, insanların izlediği şeylere bakıyorum. İnsanların okuyorsa eğer pek bir şey okumuyorlar ama okuduklarına bakıyorum. Ve bu bütün olup bitene baktığın zaman çok hakikaten güç bir tablo olduğunu da umutsuz bir şekilde bir taraftan görüyorum. Yani umutsuz olan ve bu tablo üzerinden bir şeyin üretilebileceğine dair olan bir inancımın zaman zaman kalmaması. Tabii ahlaki bir yerden baktığımızda bu inanç meselesi de kişiye özel. Herkesin kendine dair bir hayat bilgisi var. Herkesin kendine dair bir öğretisi var. Oradan bakmak gerekiyor. Burada kayıkçı kavgası yaptığımız zaman insanların ne kadar heyecanlandığını görüyoruz. Sağduyulu olunduğu zaman ya bir dakika öyle olmaz, belki de başka bir tablo da vardır dediğiniz zaman belki de bunu söylediğiniz için yargılanıyorsunuz falan.
Diyeceksiniz ki neler sana böyle konuşma şeyi veriyor, dürtüsü sağlıyor ya da konuşma tavrı getiriyor. Şu, dün bir telefon görüşmesi yaptığımda bir hekim arkadaş bana dedi ki seninle benzer şeyler düşünüyorum ve aslında bu anarşist tavrın herkes tarafından gösterilemediğini ama değerli olanın da bu türden bir tavır olduğunu düşünüyorum dedi. Ben de biraz oradan bakıyorum ve insanın elindekiler kadar, toplumsal sorumluluk kadar yani tercihlerinin ve reddettiklerinin, yani ben bu yolda yürüyeceğim ama böyle yapmayacağım demesinin de hayatına biçim verdiğini düşünüyorum. Dediğim gibi keyfimin olmadığı bir gün, böyle bir yayın heyecanı falan taşımadığım bir gün. Çünkü her gün yayın heyecanı taşımak zorunda da değilim. Her gün insanlara bir şey anlatmak zorunda da değilim. Evet, profesyoneliz ama Türkiye'de çok ağır yük taşıyoruz. Ve taşıdığımız bu ağır yük gerçekten ağır çünkü. Ben her gün tüm bunların içerisinde olup da bu meseleyi bir hastalık halinde taşımak zorunda da değilim.